EN KİNCİ dört burç. Zaman geçse bile unutmazlar. Boğa burcu, boğa burçları genellikle sabit ve kararlı kişilikleri ile bilinirler. Ancak bu özellikleri bazen kinlenmelerine de yol açabilir. Boğa burçları genellikle güvenliklerini ve istikrarlarını korumak isterler. Bu nedenle eğer kendilerini tehdit altında hissederlerse veya alıştıkları düzenleri bozulursa, kinlenme eğiliminde olabilirler. Boğa burçları genellikle maddi konulara ve sahip oldukları değerlere önem verirler. Bu değerlerine zarar gelmesi durumunda kinlenme eğiliminde olabilirler. Örneğin, işlerinin kötü gitmesi, parasal kayıplar yaşamaları veya sahip oldukları mülklerin zarar görmesi boğa burçlarını kinlendirebilir. Aynı zamanda boğa burçları genellikle değişime karşı dirençlidirler. Yeniliklere ve dış etkenlere karşı kapalı olmaları, onları rahatsız bir durumla karşılaştıklarında kinlenmelerine neden olabilir. Örneğin bir ilişkide partnerleri tarafından baskı altında hissetmeleri veya alıştıkları rutinlerin bozulması boğa burçlarını kinlendirebilir. Yengeç burcu, yengeç burçları genellikle duygusal ve hassas kişilikleri ile bilinirler. Bu duygusallık ve hassasiyet, onların kinlenme eğiliminde olmalarına da neden olabilir. Yengeç burçları genellikle ailelerine ve sevdiklerine karşı koruyucu ve bağlıdırlar. Bu nedenle, sevdikleriyle ilgili yaşanan bir problem veya onların zarar görmesi durumunda kinlenme eğiliminde olabilirler. Aynı zamanda, yengeç burçları genellikle geçmişlerine bağlıdırlar. Geçmişlerinde yaşadıkları olumsuz deneyimler veya travmalar, onların gelecekte benzer durumlarla karşılaştıklarında kinlenmelerine neden olabilir. Örneğin, geçmiş ilişkilerinden kaynaklanan güven sorunları veya aile içi travmalar yengeç burçlarını kinlendirebilir. Yengeç burçları genellikle duygularını açıkça ifade etmekten çekinmezler. Ancak bazen duygularını bastırabilirler ve bu da içlerinde biriken kinin patlamasına neden olabilir. Özellikle duygusal olarak zorlayıcı bir durumla karşılaştıklarında veya duygularını ifade etmek için uygun bir ortam bulamadıklarında kinlenebilirler. Başak Burcu, Başak burçları genellikle detaycı ve düzenli kişilikleri ile bilinirler. Ancak bu özellikleri bazen kinlenmelerine de neden olabilir. Başak burçları genellikle mükemmeliyetçidirler ve kendilerinden ve çevrelerinden yüksek standartlar beklerler. Bu nedenle beklentilerinin karşılanmaması veya hayal kırıklıkları yaşamaları durumunda kinlenme eğiliminde olabilirler. Başak burçları genellikle eleştirel düşünme eğilimindedirler. Kendileri ve çevreleri hakkında eleştiriler yapmaktan çekinmezler. Ancak bu eleştiriler bazen başkalarını incitebilir ve kinlenmelerine neden olabilir. Özellikle eleştirildiklerinde veya karşılaştıkları eleştirilere karşılık veremediklerinde kinlenebilirler. Başak burçları genellikle detaylara ve düzenli bir yaşama önem verirler. Ancak bu düzenleri bozulduğunda veya planları aksadığında kinlenebilirler. Özellikle beklenmedik durumlarla karşılaştıklarında veya kontrol dışı faktörlerle başa çıkmak zorunda kaldıklarında kinlenme eğiliminde olabilirler. Akrep burcu, Akrep burçları genellikle tutkulu ve güçlü kişilikleri ile bilinirler. Ancak bu özellikleri bazen kinlenmelerine de neden olabilir. Akrep burçları genellikle derin duygulara sahiptirler ve duygularını yoğun bir şekilde yaşarlar. Bu nedenle Duygusal olarak incindiklerinde veya haksızlığa uğradıklarında kinlenme eğiliminde olabilirler. Akrep burçları genellikle güçlü bir adalet duygusuna sahiptirler. Ancak adaletsizlik veya haksızlık karşısında karşılaştıklarında kinlenebilirler. Özellikle kendileri veya sevdikleri haksızlığa uğradığında veya haksız bir durumla karşılaştığında kinlenme eğiliminde olabilirler. Akrep burçları genellikle gizemli ve derin düşünceli kişilikleri ile bilinirler. Ancak bu özellikleri bazen kinlenmelerine de neden olabilir. Akrep burçları genellikle güvenilirlik ve dürüstlükten hoşlanırlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.